Özüpak'tan emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak, EYT ile ilgili Twitter hesabından açıklamalar yaptı. Özüpak bir tweetinde, 23 yıldır yaşanan adaletsizlik, formül üretilerek değil, 99 öncesi haklarımızın tamamının iadesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında gündeme alınıp bir an evvel çözüme ulaştırılmalıdır. Sabır ve tahammülümüz kalmadı. Getirin yasayı, bitirin çileyi dedi. Başka bir tweetinde ise EYT'nin derdi de çözümü de çok nettir. Aylarca üzerinde çalışmaya, dosyalar açmaya, araştırma komisyonları kurmaya hiç gerek yok. Amerikayı yeniden keşfetmiyoruz. 99 öncesi haklarımız neyse eksiksiz talep ediyoruz açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.